Yarışı kazanan Tavşan Rebecca.
Teşekkür ederim.
Eğer beni konuşturmasaydın ben kazanırdım Suzy.
Dur bakalım Peppa. Unutma, önemli olan kazanmak değil, yarışmaktır.
Evet baba.
Sonraki etkinlik uzun atlama.
George ve Richard daha uzağa atlamaya çalışacak.
George, olabildiğince hızlı koşup uzağa atlamaya çalış, tamam mı?
George, evet. Hazır ol, başla.
George olabildiğince uzağa atladı.
Şimdi de sıra Tavşan Richard'da.
Eğer Richard koşmazsa o kadar uzağa atlayamaz.
Tavşan Richard, tamam, hazır ol, başla.
Tavşan Richard George'dan uzağa atladı.
Ve kazanan Tavşan Richard.
Yaşasın! George, unutma, önemli olan kazanmak değil, yarışmaktır.
Sırada bayrak yarışı var. Her çocuğun yarışacak bir ebeveyn seçmesi gerek.
Peppa, beni seç, beni seç.
Ama baba, sen çok hızlı koşamıyorsun ki.
Küçük bir domuzcukken çok hızlı koşardım.
Ama artık koca bir göbeğin var.
Ama hala parmaklarıma değebiliyorum. Neredeyse.
<laughs> Tamam baba, ama unutma, çok hızlı koşman gerek.
Yarışın ilk kısmında anneler ve babalar koşup çubukları çocuklara devredecekler.
Anneler ve babalar, pekala, hazır, başla.
Peppa ve George botlarını giymiş. Çamur birikintilerinde zıplayacaklar. Peppa çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor. George da çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor.
Bak, dünyanın en büyük çamur birikintisi.
Ne büyük bir çamur birikintisi.
Peppa, George, banyo vakti.
<laughs> Anne, baba, dünyanın en büyük çamur birikintisini bulduk biz.
Görebiliyorum. Çabuk banyoya.
Aa, bahçede biraz daha oynayamaz mıyız anne?
Hayır, banyo vakti geldi. George'la senin uykunuz mu geldi?
Hayır baba, bizim birazcık bile uykumuz yok.
Peppa ve George'un uykusu olmayabilir ama benim uykum var.
Benim de. Ha.
Peppa ve George yatmadan önce banyo yapıyorlar.
Peppa su sıçratmayı seviyor. George da su sıçratmayı seviyor. Peppa ve George su sıçratmayı seviyorlar.
<laughs> Bu kadar su sıçratmak yeter.
Hadi kurulanıp pijamalarınızı giyin.
Aa, banyoda birazcık daha kalamaz mıyız anne?
<laughs> Banyo vakti bitti. Şimdi sıra diş fırçalamada.
Peppa ve George yatmadan önce dişlerini fırçalıyor.
<laughs>
Tamam, bu kadar fırçalama yeter. Hadi yataklarınıza.
Aa, sanırım dişlerimizi biraz daha fırçalamamız gerek.
Yatağınıza yatınca baba domuz size masal okuyacak.
Yaşasın!
Peppa ve George masalları çok seviyor. Burası park.
İşte geldik.
Yaşasın!
Yaşasın. <laughs>
Anne, neden bütün yapraklar kırmızı ve sarı?
Sonbahar geldi Peppa.
Sonbaharda hava soğudukça yapraklar renk değiştirir.
Çok rüzgar var. Sıcak tutacak bir oyun oynayalım.
Sıra bende. Aa, o tarafa gitmesi gerekmiyordu ama.
Rüzgar topu uzağa savuruyor.
Top gölete düştü.
Sopayla yakalamaya çalışayım.
Biraz daha ileride babacığım.
Dikkat et baba domuz.
Merak etme. Neredeyse aldım.
Baba, su soğuk mu?
Birazcık.
Rüzgar topu göletten çıkardı.
Ne şans ama.
Evet. Ne kadar şanslıyız.
Daha da rüzgar çıkıyor. Şapkalarınızı tutun.
Olamaz. Rüzgar George'un şapkasını uçurdu.
Üzülme George. Baba domuz şapkanı yakalar.
Çabuk baba. Bak, küçük ağacın dalında.
Tırmanıp indireyim.
Ama baba domuz ağaç seni tartmayacak kadar ince.
Peki George'un şapkasını nasıl alacağız?
Çok basit. Ağacı biraz sallayacağım. Belki daha sert sallamak lazımdır. Oh! Ha.
Oo.
Hiç.
Çabuk George, süresi dolmadan tekneni göle koy hemen.
George kurmalı teknesine bayılıyor.
Anne, benim teknemi de kurar mısın?
Senin tekneni kurmaya gerek yok Peppa.
Peppa'nın teknesi bir yelkenli. Rüzgarla hareket ediyor.
Teknemi hiç sevmiyorum. Hiç hareket etmiyor ki.
Çünkü bugün hiç rüzgar yok.
Belki biraz yardım gerekiyordur. Ben üfleyip püfleyip tekneni yüzdürürüm senin.
Yaşasın! <laughs> Çok hızlı gitti.
Peppa yelkenli teknesini seviyor. Peppa'nın arkadaşı koyun Suzy geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Suzy. Teknelerimizle oynuyoruz. Benim de sürat teknem var. Teknen kurmalı mı? Hayır, pilleri var.
Suzy'nin sürat teknesi pille çalışıyor.
Oo.
Ne harika bir sürat teknesi.
Affedersin Bayan Ördek.
İşte köpek Danny ve büyük baba köpek geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Danny.
Merhaba Danny.
Büyük babam bana yandan çarklı tekne yaptı. Oo.
Çok etkileyici olmuş. Nasıl çalışıyor? Söyler misin?
Buharla çalışıyor. Bu küçük levyeyi itmen yeterli.
Vay canına.
Ne harika bir buharlı tekne. Tavşan Rebecca ve annesi geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Rebecca. Biz teknelerimizle oynuyoruz.
Ah, tamam. Al bakalım George.
Gazeteler kırmızı kutuya George. Artık yeterince şey biriktiğine göre geri dönüşüm merkezine gidebiliriz.
Yaşasın. Hadi gidelim.
Anne domuzda şişeler, Peppa'da teneke kutular ve George'da da gazeteler var.
Herkes hazır mı?
Evet baba domuz.
Evet baba domuz.
O zaman gidelim.
<laughs> Geri dönüşüme gidiyoruz. Teneke kutular, şişeler, gazeteler. <laughs> Geri dönüşüme gidiyoruz.
<laughs>
Burası Bayan Tavşan'ın geri dönüşüm merkezi.
İşte geldik.
Yaşasın!
Merhaba.
Merhaba Bayan Tavşan.
Geri dönüşüm için mi geldiniz?
Evet, öyle.
Çok güzel. Devam edin.
Bayan Tavşan ne yapıyor?
Eski paslı arabaları dönüştürüyor.
Vay canına.
Şişeler hangi kutuya gidecek kim söyleyebilir?
Tabii ki yeşil olana.
Doğru.
Tenekeler de mavi olana.
Aferin sana Peppa.
George gazeteleri geri dönüştürmek istiyor.
Tamam George, sen de gazeteleri yapabilirsin. <laughs> İşte, bugünlük bu kadar geri dönüşüm yeter.
Evet. Hadi eve gidelim.
Bu bir para. Vay canına.
Belki bir korsan hazinesidir, değil mi?
Oo.
Oo, hadi bulduğumuz şeylerden koleksiyon yapalım.
Evet, onları George'un kovasına koyarız. <laughs>
Bu gölette bizi ne bekliyor acaba?
Ama bunda özel bir şey yok.
<laughs> Her zaman bir şey vardır Peppa. İyi baksana.
Oo, evet bir şey var.
Evet, bu bir yengeç. <laughs>
Yengeç büyük baba domuzun parmağını kıstırdı.
Oo.
Oh!
Yaramaz Bay Yengeç. <laughs> Bak George, Bay Yengeç yan yan yürüyor.
George yengeç taklidi yapıyor. Peppa da yengeç olmak istiyor.
Biz yaramaz yengeçleriz. Çıt çıt çıt. <laughs> Çıp çıp çıp.
İmdat! İki yaramaz yengeç beni kıstırmaya çalışıyor.
Çıp çıp çıp. Biz kötü yengeçleriz. Çıt çıt çıt. <laughs>
<laughs> Sizi gidi kötü yengeçler. Küçük kaya göletinize geri dönün.
Evet. Hadi başka kaya göletlerine bakalım.
Ne görüyorsun?
Bir deniz kabuğu.
İçinden deniz sesi geliyor mu?
Ne demek istiyorsun ki?
Kabuğu kulağına dayarsan deniz sesini duyabilirsin.
Vay canına. Denizi duyabiliyorum. <laughs> Deniz kabuğumu çok sevdim.
George, sen de deniz kabuğu bulabilir misin?
<laughs> Kabuk.
Peppa ve arkadaşları oyun grubundalar.
Bugün zaman kapsülü yapacağız çocuklar.
Zaman kapsülü nedir?
Zaman kapsülü, gelecekte insanları nasıl yaşadığımızı gösterecek bir şeydir.
Nasıl yani?
Bu kutuya özel şeyler koyup okul bahçesine gömeceğiz çocuklar.
Büyüyecek mi? <laughs>
Hayır Suzy, yıllar boyunca toprağın altında kalacak. Evet, şimdi içine ne koymalıyız?
Çizgi roman.
Çok güzel Peppa.
<laughs> Müzik.
Çok güzel Suzy.
Oyuncak.
Ne? Bir para.
Pullar. Bir havuç. <laughs>
Ha-ho, havuçları çok seviyorsun değil mi Rebecca?
Evet. <laughs>
Bu harika şeyler bizim günlük yaşantımızı gösterecek.
Madame Gazelle, gelecek nasıl olacak?
Sence nasıl olacak?
Bence gelecekte ayda yaşayacağım. <laughs> Ve bütün arkadaşlarım da beni ziyarete gelecek.
Ben de bir uzay roketiyle uçacağım.
Merhaba.
Evet, şimdi gelecekte yaşayacaklar için bir mesaj kaydedelim. Geleceğe merhaba deyin.
Hey, merhaba gelecek. Herhalde artık ayda yaşıyorsunuzdur.
Ve tatilde Mars'a gidiyorsunuz. Ve uzay roketleriyle uçuyorsunuz.
Harika.
İşte bitti Peppa. Şimdi bir kaplan oldun.
<laughs> Ben bir kaplanım.
George, sen ne olmak istersin?
Dinozor.
Dinozor mu? Kaplan olmaya ne dersin? Kaplanda oldukça iyiyim.
<laughs> Ben bir kaplanım.
Ben de öyle.
Miau.
Kaplanlar hav hav demez.
Nereden biliyorsun?
Çünkü kaplanlar büyük kedilerdir.
Miau.
Ve ben bir kediyim.
Candy, lütfen bize kaplan olmayı öğretir misin?
Peki, kaplanlar çok çok yavaşça yaklaşır ve sonra birden atlarlar. Kaplanlar kendilerini yalayarak temizlemeyi sever. Ama en iyisi kaplanlar mutlu olduklarında mırlar.
Merhaba çocuklar. Aman tanrım, hepiniz kaplan olmuşsunuz.
Ben de onlara gerçek kaplan olmayı öğretiyorum.
<laughs> Siz küçük kaplanlar şimdi ne yapmak istiyorsunuz?
Dinozor.
Evet doğru ya. George'a dinozor balonu bulmamız gerek.
Hadi hepinize balon alalım.
Yaşasın.
Merhaba Madame Gazel, balon almak istiyoruz lütfen.
Elbette, çeşit çeşit balonlarım var.
Ben fil balonu alabilir miyim lütfen?
Al bakalım Peppa.
Ben kanguru alabilir miyim? Aslan lütfen. Maymun lütfen.
Papağan lütfen.
<laughs> Evet, hepsinden var bak.
Ve en önemlisi George için dinozor balonu istiyoruz.
Oh, hay aksi, galiba elimde dinozor balonum yok.
Oo. <laughs> Burası piknik için iyi bir yere benziyor.
Ah, yaşasın.
<laughs> Oh, kırda olmak harika bir şey. Biraz koşup egzersiz yapmalıyız.
Oh, ben bir şeyler yiyip kestirmek istiyorum. Koşup kendimi yormak istemiyorum.
Belki de babam biraz koşmalı. Göbeği biraz fazla büyük.
Benim göbeğim büyük değil. Ama siz yapmasanız da ben biraz sonra egzersiz yapacağım.
<laughs> Hadi yiyelim.
İyi fikir anne domuz. Karnım çok acıktı. Nefis olmuş. Ah, çok uykum geldi.
Biraz koşmak istediğini sanıyordum baba domuz.
Daha sonra.
Bakın, küçük bir ördek göleti. Anne, ördekleri besleyebilir miyiz?
Evet, ekmeğin kalanıyla besleyebilirsiniz.
Peppa ve George ördekleri beslemeye bayılıyorlar.
Anne, bence biraz daha istiyorlar.
Başka ekmek kalmadı. Eminim yeterince yemişlerdir.
Üzgünüm bayan ördek. Başka ekmeğimiz kalmadı.
Ördekler daha çok yemek istiyor.
Güya baba domuz egzersiz yapacaktı.
Ne?
Yine mi siz? Peppa size başka ekmek kalmadı dedi ya.
George, akordeon çalmak en az benim trompetim kadar zordur.
Peki George.
Oh.
Belki de George akordeon çalmak için biraz küçüktür.
Baba, kutuda başka hangi enstrümanlar var?
Sadece bu boru var.
Deneyebilir miyim?
Çok güçlü üflemen gerek.
Bu ses pek düzgün çıkmadı.
Bu imkansız bir şey.
Ah, sanırım eskiden bunu çalıyordum ben.
Bu ses hiç düzgün çıkmadı.
<laughs> Belki benim gibi büyük ve güçlü birinin çalması gerekir.
Bu ses de pek düzgün çıkmadı.
<gasps> Peppa haklıymış. Bunu çalmak imkansız.
Boş ver baba domuz. Sen akordiyonunu çal. Onu çok güzel çalıyorsun.
<laughs> Bence de gerçekten güzel çalıyorum diyebilirim doğrusu.
Ben de kemanımı çalayım.
Ben de trompetimi çalayım.
Anne domuz kemanını çalıyor. Baba domuz akordeon çalıyor. Peppa trompet çalıyor. Peki George hangi enstrümanı çalacak?
<laughs>
George boru çalıyor.
Annem boruyu çalamadı ve babam da çalamadı. Hatta ben bile çalamadım. Ama George çalabiliyor. <laughs>
Peppa, George, baba domuzun gözlüğünü gördünüz mü? Hiçbir yerde bulamıyor.
Hayır anne.
Peppa ve George baba domuzun gözlüğünün nerede olduğunu bilmiyor.
Aa, hay aksi, baba domuz gözlüğü olmadan hiçbir şey göremiyor ve o zaman çok huysuz oluyor.
Baba domuz gözlüğü olmadan gazetesini okuyamıyor.
Rezalet bir şey bu. Hiçbir şey göremiyorum. Biri gözlüğümü bir yerlere koymuş olmalı.
En son nerede taktığını hatırlıyor musun baba domuz?
Takmadığım zaman onu hep cebime koyuyorum. Ama şimdi orada yok.
Baba, gözlüğünü bulmana yardım edebilir miyiz?
İyi fikir Peppa. Onu bulursanız babanızın huysuzluğu da geçer.
Ben huysuz değilim.
<laughs>
Peppa ve George babalarının gözlüğünü arıyorlar. Peppa gazetenin altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada değil.
Aa.
George televizyonun üstüne bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada da değil.
Aa.
Hadi yukarı çıkıp annemle babamın yatak odasına bakalım.
Peppa ve George anne ve baba domuzun yatak odasına bakıyor.
George, dikkat et de bir şey devirme, olur mu? <laughs> Hiç komik değil.
Peppa yastıkların altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada yok.
Aa.
George babasının terliklerinin içine bakıyor ama gözlük orada da değil.
Hadi Peppa.
Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal Çilek.
Büyük baba domuz Peppa'nın çilek bitkisine baktı. Günler sonra büyük baba domuz küçük bitkinin uzadığını gördü. Günler geçtikçe bitki daha da büyüdü. Sonra bir gün büyük baba domuz çok özel bir şey buldu.
Çilekler.
Büyük baba, biz geldik.
Peppa ve George yine oynamaya geldiler.
Büyük baba, büyük baba, bitkim büyüdü mü?
Evet. Bak.
Oo, çilekler. <laughs> Teşekkür ederim büyük baba. Büyük baba, başka bir şey daha ekebilir miyiz?
Tabii. Şimdi seçim sırası George'da.
Evet, sen seç George. Şey seç, havuç. Büyük baba, bence George havuç yetiştirmek istiyor.
George, havuç yetiştirmek ister misin?
Hayır.
Ne yetiştirmek istersin peki?
George başka bir şey yetiştirmek istiyor.
Dinozor.
George dinozor ağacı yetiştirmek istiyor.
<laughs> Şapşal George. Dinozorlar ağaçta yetişmez ki. <laughs> Dinozor. Benim dediğimi yapman gerek. <laughs> Kafanın üstünü ve karnını ovuştur. Güzel. Şimdi hıçkırığın geçmiştir.
Peppa'nın hıçkırık tedavisi işe yaramadı.
George, yanlış yaptın işte. Hıçkırığın daha iyi bir çaresini biliyorum. Önce tek ayak üstünde 3 kere havaya zıpla.
Şimdi kollarını salla ve dilini dışarı çıkar. Ve şimdi de gözlerini kapa ve etrafında hızlıca 3 kere dön.
Peppa'nın yeni tedavisi de işe yaramadı. George hala hıçkırıyor.
Buldum. Hıçkırığını geçirmek için domuza şok geçirtilmelidir. George, seni korkutacağım. Ama unutma, bu sadece hıçkırığını geçirmek için bir oyun. Unutma, mahsusçuktan korkutacağım.
Peppa, George'la böyle sert oynamamalısın. O daha çok küçük.
Affedersin anne, George'un hıçkırığını geçirmeye çalışıyordum.
George'un hıçkırığı geçti.
Büyük baba, kelebekler neden çiçekleri seviyor?
Yemeklerini çiçeklerde buluyorlar da ondan.
Nasıl?
Ama çok uzun dilleri var onların.
Benimkinden daha mı uzun?
<laughs> Oh evet. Kelebeklerin dili seninkinden bile uzundur. Onu su içmek için kullanırlar.
<laughs> Vay canına.
<laughs> Peppa, kelebek seni çiçek sandı.
<laughs> Ben çiçek değilim. Ben domuz Peppa'yım. <laughs> Öyle güzel ki. Ben de kelebek olmak istiyorum.
Peppa kelebek taklidi yapıyor.
Ben küçük bir kelebeğim.
George da oynamak istiyor.
George, kelebek benim. Senin başka bir şey olman lazım. Buldum. Sen de kıvrak tırtıl olabilirsin. <laughs> Bak, ben bir kelebeğim.
Olamaz. George tırtıl olmak istemiyor. Kelebek olmak istiyor.
George, ben küçük bir domuzken kıvrak tırtılcılık oynamayı çok severdim. Kıvrak tırtıl olmak çok kolay. Bak sana göstereyim. Önce bu şekilde yere yatman gerekiyor. Sonra da kıvrılıp duruyorsun işte. <laughs> Ben bir tırtılım.
George ve büyük baba domuz tırtılcılık oynarken çok eğleniyorlar.
Peppa, George'la mı uğraşıyorsun?
Hayır anne, ona topu yakalamayı öğretiyordum.
Öyle mi? George'a top yakalamayı öğretebileceğim bir oyun biliyorum. Adı Ortadaki Domuz. <laughs> Peppa, sen topu alıp şurada dur. George, sen de şurada dur. Güzel. Topu birbirinize doğru atacaksınız ve ben de yakalamaya çalışacağım. Ben ortadaki domuzum.
<laughs> Annem ortadaki domuz. <laughs> Yakala George.
Aa, kaçırdım.
George topu yakaladı.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın. Aferin sana. Şimdi topu Peppa'ya at. Hop, tekrar dene. Aa, tekrar dene.
George topu anne domuzdan geçiremiyor.
Hadi George, topu bana gönder.
Hop.
<laughs> Şapşal George. <laughs> Bunu ben de yapabilirim.
Aa.
Peppa, George'u taklit etmek istiyor ama çok büyük olduğundan sıkışıp kalıyor.
<laughs> Aa, topu yakaladım. Peppa, şimdi ortaya geçme sırası sende. George, yakala.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yakaladım. George, ortada sen varsın. <laughs> George, yakala. <laughs>
<laughs> Topu yakala George.
Yakala George.
George, yakala.